Hepinize merhaba dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Size bugün çok güzel haberlerim var. Aslında çok güzel bir haberim var ve klasik sohbet videolarımdan biriyle yine sizlerle olmaya çalışıyorum. Dostlar, direkt konuya girmek istiyorum ama öncelikle lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlara da bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bekliyorum. O zaman başlayalım. Evet, biliyorsunuz Hyundai, Kia, Tesla, bütün firmalar şu anda bir yenilik kovalıyor ve bu yenilikleri özellikle Tesla başta olmak üzere bayağı bir şekilde sağladıklarını söyleyebilirim sizlere. Ancak Hyundai ve Kia şarj durumunu otomatikleştiren bir uygulama yapmış sonunda dostlar. Şimdi böyle deyince siz bir uygulama olarak anladınız ama aslında uygulamadan kastım şu: araçlarınızı otomatik şarj eden tek kollu bir robottan bahsediyorum. Yani o hani üç boyutlu olarak ya da yapay zekayı yaptırdığımız o videolar gerçeğe dönüyor diyebilirim dostlar size. Bu durum aslında şundan ortaya çıkmış. Daha çok araçlar, insanlar bu hani portları takarken mutlaka siz de karşılaşmışsınızdır. Bu şarj soketini takarken araca zarar verebiliyor veya e, sokete zarar verebiliyor ya da daha kötüsü olabiliyor, firmanın oraya yerleştirdiği o kablonun e, güç portuna zarar verebiliyor. Bunları engellemek açısından tek kollu bir robot geliştirilmiş Hyundai ve Kia tarafından. Robotun kısaca çalışma prensibini sizlere anlatayım. Dostlar şu şekilde: araç hareketsiz hale geldiğinde robot şarj portunu otomatik olarak açıyor ve daha sonrasında da güvenli bir şekilde kabloyu oraya yerleştiriyor. Ancak bununla bitmiyor tabii ki. Daha sonrasında şarj tamamlandıktan sonra kabloyu çıkartıp yerine koyuyor ve şarj portunu aynı açtığı gibi tekrar kapatıyor ve aracınızı hazır hale getiriyor. Ne yazık ki hayallerinizi yıkmak gibi olacak. Açıkçası benim hayalim biraz yıkıldı çünkü sistem şu anda sadece Güney Kore'de çalışır durumdaymış. Ancak e, yakın zamanda firma daha çok şarj ünitesi kurup Güney Kore'den dahil olmak üzere tüm dünyaya yayılmayı planlıyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce mantıklı bir proje mi? Ve şunu da söylemek istiyorum. Biraz cihazdan bahsetmek istiyorum size daha doğrusu. Şimdi bu cihaz nasıl bunu başarıyor derseniz açıkçası direkt şöyle yapıyormuş dostlar. Biliyorsunuz bu cihazın e, tek kollu bir robot olduğunu size anlattım. Ve bunun dışında da şöyle bir şey var. Şimdi e, cihazın bir kamerası var ve bu kamera sayesinde her şeyi algılıyor. Yani altta çalışan bir yapay zeka var ve kaç port olduğu ya da e, kaç aracı şarj etmesi gerektiği gibi bütün bilgileri alabiliyor tabii ki. Ben şöyle bir şey düşündüm. Hatta buna e, böyle güzel bir uygulamada yapılırsa eğer, uygulama üzerinden insanlar randevu ile giderse hani araçta e, cihazda ne zaman şarj olacağını ve ne zaman şarj edeceğini görür ve bu şekilde sıralar bile azalabilir diye düşünüyorum. Şimdi şundan bahsedeyim. Araç e, yani cihaz aslında dahili kamerasıyla e, aracın konumunu ve şarj portunun açısını hesaplıyor. Böyle bir yapay zeka var. Ve bunun dışında hava koşuluna göre Park pozisyonunu ve kablonun ağırlığı gibi birçok değeri anında eş zamanlı olarak hesaplıyor yapay zeka. Yani arkada çalışan yapay zeka aslında bayağı verimli bir yapay zeka diyebilirim sizlere. Hyundai ve Kia tarafı tabii ki her şeyi düşünmüş. Bunun dışında şunu da düşünmüş. Sistemin iki bin yirmi altı yılında bin yüz on adet şarj ünitesine ulaşmasını planlıyorlarmış. Umarım, e, ulaşırlar ve Avrupa'da, Türkiye'de yaygın hale gelir. Biliyorsunuz Avrupa'nın en fazla şarj soketi sayısına sahip ülkelerden biriyiz. Sizce ülkemize gelir mi? Ya da şöyle sormak lazım. Gelirse sizler kullanır mısınız bunu? O zaman aşağı yorumlara bekliyorum. Lütfen abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.